Judge those who do injustice to me. Fight with those who fight with me.
Sene 2006. O sıralar Valve, Half-Life 2'nin hikayesini episodik olarak, yani bölümlerle anlatma kararı almıştı. Çünkü amaçları fanları çok bekletmemekti. Ama asıl sebebi Half-Life 2 beta'nın kodları sızdırıldığı için oyunu sil baştan bir senede tekrar yapmışlardı. Ve zamanları hikayenin o tarafına yetmemişti. Gidin de bunu başka bir YouTube kanalından duymayı bekleyin.
Korkak tavuk.
Sonra Valve şöyle bir karar aldı. Ulan biz bu episodları yapıyoruz da değinmediğimiz yerleri başkası yapsın dediler. Bu düşünceden sonra Gearbox'tan, yani Borderlands ve Half-Life Opposing Force yapan şirketten yan hikayeli bir Half-Life oyunu yapmasını istediler. Ve 4 ayrı şirketten daha. Bu şirketlerden birisi ise Arkane Studios, yani Dark Messiah oyununu yapan şirketten.
Ciddiyim, neden bütün bu adamlar akciğer kanseri gibi konuşuyor? Hepimiz günde 6 paket sigara içiyoruz. Stranger.
O ne lan? Diyorsanız yeyidoh Dark Messiah videolarını izleyin. Çok komik bir oyun.
Tuvalete giderken ben. Parantez içinde götümde bok var.
Bu Valve fanatiği şirket vaktinde Source motorundan Dark Messiah'yı yapmışlardı. Şimdi idolleri gelip onlardan bir Half-Life oyunu istiyordu. Arkane işe koyuldu. Oyun ismi hazırdı bile. Ravenholm'a dönüş. Ve tahmin eden ana karakter kim? Adrian Shepard.
But who is this? Another life to save?
Bildiğiniz üzere Opposing Force'un sonunda Shepard, Race X'i yendikten sonra G-Man tarafından Stasis'e koyuluyor. Fakat bu oyunun başına G-Man, Shepard'ı dünyaya geri yolluyor ve Shepard, Rahip Grigori'nin yanında uyanıyor. Father Grigori, Tanrı'dan yardım diledikten hemen sonra Shepard'ı bulduğunu söylüyor ve bu kasabanın lanetli olduğunu anlatırken yakaladığı bir headcrab'i pişirmek için kesmeye başlıyor. Bu sırada headcrab sıvılarının çekildiği bir makineyi görüyoruz. Grigori bize headcrab'lerin sıvılarını boynuna enjekte ederek bir bağışıklık kazandığını anlatıyor. Fakat sözü yarıda kesiliyor ve zombiler binayı istila ediyor.
We are safe here no longer. They have surrounded us like water. They have seized away our day.
Ama fark ettiniz mi? Bu zombilerin kafasında headcrab yok. Çünkü Father Grigori bu sıvıyı diğer ölü ve canlı insanlar üzerinde de deniyor. Ama farkında olmadan bir veba yaratıyor. Headcrab sıvısının içindeki bileşimler ölü ve yaşayan insanları daha agresif, daha akıllı ve daha güçlü zombilere dönüştürüyor. Binadan kaçtıktan sonra Grigori sözde kazandığı bu bağışıklığı başka bir organizasyona göstermek istiyor.
Behold, brother, This generator will power my electrical snares as well as the signal beacon.
Ve bu yüzden Shepard'a radyo istasyonunu tamir etmeleri gerektiğini anlatıyor. Ama kime? Kime yollayacaklar bu bilgiyi? İşte orası anlatılmıyor. Shepard elektriği tamir etmek için devasa bir hastaneye giriyor. Zaten bütün oyunda neredeyse burada geçiyor. Nightmare House 2 hatırlayan var mı? Sağ ol ya telefon, çok sağ ol.
Take hold of a weapon and shield and rise to help me.
Fakat oynanış şekli biraz farklı. Mesela sağ tıka bastığında Shepard düşmanlara dipçik atıyordu. Ve şuraya bakın. Mükemmel animasyonlar. Yeni silahlar hakkında konuşacak isek en belirgini çivi tabancası. Bu silah zombilere hasar verse de aynı sırada hastanenin içindeki elektriği taşıyarak kapıları açmak ya da tuzakları aktif etmek için kullanılıyordu. Bir başka silah ise elektrikli shotgun. Evet, bu silah elektriği yakınında şarj edildikten sonra büyük bir elektrik topu fırlatıyordu. Aynı sırada kapıları ve tuzakları otomatikmen açıyordu. Ve yaprak üfleme makinesi. Bu bir bakıma Half-Life 2'den Gravity Gun gibiydi. Fakat bu silah eşyaları tutmak yerine sadece ittiriyordu. Fun fact, eğer bu silahı yere bakıp ateşlerseniz size Team Fortress 2'deki gibi Rocket Jump yaptırıyordu. Ve son olarak çivi bombası. Bunu anlatmama gerek yok. Sadece izleyin. Oyuncuya verilen son özellik ise Absorption, yani emme barı. Diyeceksiniz, he? Bu bar Shepard elektriğe dokunduğunda onu korumaya yarıyordu. Ama bu bar hızlıca tükeniyordu. Eğer emme barı tükendiğinde hala elektrik içerisindeyse oyuncu ölüyordu.
My advice to you is, aim for the head.
Kapıları kökünden söken, koşan, mahalle kavgası yapıyormuş gibi baltalarla saldıran zombiler dışında Bruiser adlı bir zombi daha vardı. Bu zombi çok dayanıklı ve ağzından asit fırlatabilen bir canavardı. Ve hayır, aklınızda Left 4'ten Spitter varsa o oyunu aklınızdan çıkarın. Çünkü bu oyun daha önceden yapılmaya başladı. Ve son olarak maymunlar. Grigori insanlar kadar maymunların üzerinde deney. Grigori insanlar kadar maymunların üzerinde deney yapmıştı. Fakat bu deneylerin sonucu onları agresif, akıllı ve ışıktan korkan sinsi yaratıklar haline getirmişti. Diyeceksiniz, Half-Life 2'de maymun mu var lan? O sırada Grigori serum enjekte ettiği boynunu Shepard'dan gizlemeye başlamıştı. Yarası daha çok şişiyordu ve kendisini onlar gibi hissetmeye başladı. Oyunun sonunda ise Grigori'nin serumları onu tamamen şişirmişti. Bir anda patladı ve mutasyona uğramış bir canavara dönüştü. Oyunun son boss'u Grigori'ydi ama artık canavarlaşmış ve eski halinden iz yoktu. Shepard bu mutasyon geçirmiş deli rahibi öldürdü ve bir anda G-Man belirdi. Ve G-Man Shepard'ı tekrar Stasis'e fırlattı.
Kafanızdaki soruları tahmin edebiliyorum. Mesaj bilinmeyen organizasyona ulaştı mı? Shepard doğandan sonra ne oldu? G-Man neden Shepard'ı Grigori'ye yolladı? Ya da bunların hepsi nasıl oldu? Bunların bir cevabı yok. Çünkü bu sırada Valve 2007'de Orange Box'ı çıkarmıştı. Bu Orange Box'ın içinde yeni çıkan Portal 1, Team Fortress 2 ve Half-Life 2 Episode 2 vardı. O sırada Valve Half-Life'dan oldukça bıkmıştı. Şu an dinlediğiniz adam gibi. Bu yüzden yapılmasını istediği 4 Half-Life oyununu aynı anda iptal etti. Bundan en fazla Arkane yararlandı. Çünkü bu oyuna neredeyse ruhlarını adamışlardı. Yani en azından benim tahminimce Half-Life'dan bıktılar. Çünkü başka hiçbir sebebi yoktu. Çünkü finansal bir şey olamaz. Çünkü ne de olsa Steam'den milyon dolarlar kaldırmaya başlamıştı o yıllarda. Olay bu. Ne düşünüyorsunuz? Güzel miydi? Akıcı mıydı? Anlatabildik mi? Yani düşüncenizi, atladığım bir yeri ya da yanlış anlattığım bir yeri yorumlarda belirtin. Discord sunucusuna gelin. Orası güzel bir yer. Böyle bildiğiniz Discord sunucusu gibi bir yer değil. Genel kanala resim atabiliyorsunuz. Bu yeterlidir diye umuyorum. <laughs> Neyse. Beğendiyseniz like atın. Beğenmediyseniz dislike atın. Kanala yayın. Büyüyelim. Tamam? Ve kendinize iyi bakın. Güle güle. Ih.